Herkese merhabalar. Bugün sizlere bu gördüğünüz saçaklı küpelerin yapımını anlatmak istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemeler: siyah renk kum boncuk, mavi, biraz daha göstereyim. 3 renk çalışacağım arkadaşlar. Siyah, mavi ve turuncu. Boncuk işleme ipimiz var. Boncuk işleme iğnemiz, küpe aparatımız ve halkamız. İsterseniz çalışmaya başlayalım. Arkadaşlar ipimden yaklaşık 1 metre, 1 metre 20 santim uzunluğunda bir ip kestim ve ucuna stop boncuğumu taktım. Bu boncuk işimizin kaymasını engelleyecek, orada sabit durmasını sağlayacak. 4 adet siyah kum boncuk aldım. Bunu stop boncuğuma doğru götürdüm. İlk aldığım 2 tane kum boncuktan arka tarafından batıyorum arkadaşlar. Yukarıya çekiyorum iğnemi. Yan yana ikili grup oldu. Önde kalan ikili grubun alt tarafından iğnemi batıyorum ve iğnemin yönünü yukarıya doğru getiriyorum. İlk aldığımızda 4 boncukla başlıyoruz fakat yanlara doğru ilerlerken 2 2 alıp devam ediyoruz arkadaşlar. İpimin çıktığı siyahlı grubun alt tarafından iğnemi batıyorum. Yatay konuma geldi. Üstten iki boncuktan birden arkadaşlar iğnemi batıyorum. Yan yana 3 tane oldu. Bu şekilde yan yana 11 tane olacak kadar dokuyacağız. Dördüncüyü alıyorum arkadaşlar, ikili grubumu. Üstten batıyorum iğnemi. Yan yana oturdu gördüğünüz gibi. İğnemi alttan batıyorum ve yönüm yukarıya oldu. İki tane daha siyah kum boncuk aldım. Bunu ipimin çıktığı grubun altından battım. Yan yana geldi. İğnemi ikili grubumun üstünden battım ve yönünü aşağıya getirdim arkadaşlar. Bu şekilde 11 tane olacak kadar yan yana dokuyacağız. Arkadaşlar ben yan yana 10 tane dokudum. Şimdi 11.'yi alıyorum. İkili grubumu.
İki tane kum boncuk aldım. Bunu en son kaldım ikili grubun alt tarafından iğnemi battım. İkisinden birden yukarıya çıktım. Yatay konumda geldi yerine. Alttan iğnemi ikisinden birden yürüttüm. İşi elimde ters çeviriyorum. Stop boncuğumuz altta kaldı. Şimdi arkadaşlar üst sıraya geçtik. İğnemizi hiçbir yere batmadan arkadaşlar bir adet boncuk alıyorum. İkili grup yan yana duran boncuklarımın üstündeki ipin altından iğnemi geçirdim. Boncuk oraya yatay konumda oturdu. İğnemi sadece boncuğun içinden yukarıya yürüttüm. Bir tane kum boncuk aldım. Bunu yanda ikili duran boncuk grubunun üstündeki ipin altından iğnemi yürüttüm. Boncuk yatay konuma geldi. Boncuğun alt tarafından yukarıya doğru iğnemi yürüttüm. Altta 11 tane boncuğumuz vardı. Bu şekilde dokuyarak üstteki boncuk sayımızı 10 yapacağız arkadaşlar. Kendiliğinden azalıyor. Çünkü bir arttırma eksiltme yaptık yukarıda. Bir tane daha kum boncuk aldım. Yan yana bu şekilde dokumaya devam edeceğim bu sırayı. Evet arkadaşlar, sıranın 9 boncuğunu dokudum. Şimdi 10. boncuktayım. Bir tane siyah kum boncuk aldım. En sonda kalan ikili grup ipimizin üstünden ipin altından iğnemi yürüttüm. Boncuk yatay konuma geldi. Boncuğun altından iğnemi battım ve yukarıya çıktım. İşi elimde çevirdim arkadaşlar. Artık bir sıraya geçebiliriz. Bir tane siyah kum boncuk aldım. Yine ikili grubun birinci ve ikinci boncuğun üzerindeki ipin altından iğnemi yürüttüm. Boncuğun içinden yukarıya çıktım. Bir tane siyah kum boncuk aldım. Üstteki ipimizin alt tarafından iğnemi geçtim. Boncuk yatay konuma oturdu. Boncuğun alt tarafından yukarıya iğnemi yürüttüm. Bu şekilde arkadaşlar 8 tane kaçtı? 11, 19. 9 tane olacak kadar devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, sıranın son boncuğunu aldım. Yine iki boncuğumun üstünde kalan ipin altından iğnemi yürüttüm. Boncuk yatay konuma geldi. Boncuğun alt tarafından iğnemi battım ve üste çıktım. Bu şekilde arkadaşlar her döndüğümüzde üstteki ikili boncuğun ipinin altından iğnemizi yürütüp arkadaşlar boncuğu yatay oturtacağız ve en üstte iki tane kalana kadar bu işi yapmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, son ikili boncuğumu da dokuduktan sonra küpemizin halkasını ve aparatını takacağımız yeri yapıyorum. 4 tane siyah kum boncuk aldım. İpimin çıktığı boncuk değil, onun yanındaki boncuğa iğnemi battım. Sağlam olması için bir kere daha içinden geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk saçağı yapmak için iğnemi şu sınırdaki boncuklardan ilk saçağı yapacağım boncuğa kadar yürüteceğim. Ve ilk saçağı yapacağım yere geldim arkadaşlar. Başlangıçta ilk saçağımız için 6 siyah, 3 turuncu, 3 siyah, 3 mavi ve bir siyah kum boncuk aldım. Bunu gördüğünüz gibi arkadaşlar boncuğumun oraya kadar götürdüm. Siyah boncuğu geride bırakıyorum ve diğer tüm boncukların içinden yukarıya doğru ilerliyorum.
Saçak için aldığım boncuklar bitti. 2 boncuktan 11'li grup yapmıştık ya arkadaşlar. Onun ilk iki tanesinden de yukarıya çıktıktan sonra ve burada ipimizi çok çekmiyoruz arkadaşlar. İğneme boncuk almadan, hiçbir yere batırmadan yandaki ikili gruptan aşağıya doğru ikinci saçağı yapmak üzere arkadaşlar ipimi getirdim. Yukarıda arttırma yapacağız arkadaşlar. Şu 6 idi ya, bunu bu sefer 9 kum boncuk olarak alacağız. 5, 6, 7, 8, 9. Üstte arttırma yapacağımız için geri kalan turuncu, siyah, maviler aynı olacak. 3 turuncu, 1, 2, 3 turuncu, 3 siyah, 3 mavi ve 1 siyah kum boncuk aldım. Bunu gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde bir siyahı boş bırakıyorum geride. Diğer tüm boncukların içinden iğnemi yukarıya doğru yürütüyorum. Saçak için aldığım boncuklardan ilerledim ve iki boncuktan, ikili grup boncuğumuzdan da yukarıya iğnemi yürütüyorum arkadaşlar. Yine ipimi, iğnemi hiçbir yere dolaştırmadan, boncuk falan almadan arkadaşlar yan taraftaki ikili gruptan aşağıya iniyorum ki üçüncü saçağı yapalım. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer saçakları da aynen böyle. Burada 6 aldık, 9'a çıktık. Sonra 12, 15, 18, 21. 21'de arkadaşlar en uzun sıramız oluyor. Sonra tekrardan azaltarak 18, 15, 12, 9 ve 6 olarak tamamlayacağız. Ben devam edeyim saçağımı arkadaşlar. Son saçakta görüşelim. Evet arkadaşlar. Son sırama geldim. Saçağımı yapacağım. Stop boncuğumun olduğu ipten, boncuktan arkadaşlar aşağıya indim. Stop boncuğum öyle kalıyor orada. Onu birazdan düğümleyip keseceğiz. Ve indim. Bu sırada da yine ilk başta aldığımız gibi 6 siyah, 3 turuncu, 3 siyah, 3 mavi ve bir siyah boncuk alarak bu sırayı da tamamlıyoruz. Tüm boncukları geride bırakıyorum. Siyah boncuğu geride bırakıyorum ve tüm boncukların içinden ilerliyorum. Ve ikili grubumdan da yukarı çıktım. Şimdi arkadaşlar bu ipimizi yukarıya doğru yürüteceğiz. Burada düğüm atalım bir tane. Biraz daha yukarı çıkalım. Ve burada da bir düğüm atıp artık ipimizi kesebiliriz. Yaktım. Şimdi arkadaşlar stop boncuğumu çıkartacağım. Stop boncuğumu çıkarttım arkadaşlar. Ucuna iğnemi taktım. İlk boncuğu boş bırakıyoruz. İkili grubumuzun altında kalmış stop boncuğumuz arkadaşlar. İlkini boş bırakıp ikincisinden iğnemi yukarıya çıkıyorum. Burada daha önceden ipimizi geçtik, yaktık. O yüzden boncuklar kırılabilir. Yan tarafa geçiriyorum iğnemi. İş siyah olduğu için ipimiz de siyah. Bu yüzden görünmeyecek arkadaşlar ipimiz orada. Bir boncuk daha ilerleyip artık işimizi dokuma kısmını sonlandırabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi halkamızı ve küpe aparatımızı 4 boncukla yaptığımız o yuvarlak yere taktım. Evet arkadaşlar, küpemiz hazır. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ürünlerimi, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.